Evet sevgili MODADİL takipçileri ve özellikle Y K S Dil sınavına giren arkadaşlarımız. Bugün yirmi sekiz Haziran. Ee, dün sınava girdiniz, yirmi yedi Haziran'da saat on beş kırk beşte Y K S Dil Y D T sınavından çıktınız. Ve sınavdan çıktıktan sonra, e, saat yani on yedi kırk beşten itibaren, e, o saatten itibaren böyle çok yoğun bir şekilde konuşulan bir konu var. Onu sizlere göstermek için bu videoyu çekmek istedim. Şimdi e, soru altıdan bahsediyoruz. Tabii bu sizin soru kitapçığınızda farklı bir yerde olabilir. Ö S M'nin yayınlamış olduğu soru kitapçığında, örnek bir soru kitapçığında altı numaralı sorudan bahsediyoruz. Dünden beri tartışılan bir soru, en azından bu tartışmalara bir son verelim diye böyle bir videoyu çekmek istedik. Gelin şimdi bir soruya bakalım. Öncelikle şöyle bir seçeneklere baktığımızda ilk boşluğun bir tense olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Burada da çeşitli tense'ler ölçülmeye çalışılmış. Hani A seçeneğinde bir simple past görüyorum ki pasif formatta kullanılmış. B seçeneğinde present continuous görüyorum. C seçeneğinde past perfect tense'in pasifi var. Ee, D seçeneğinde simple present tense'imiz var. Ve E seçeneğinde de would have verb üç dediğimiz bir yapı var. Şimdi ilk boşluğunun bu şekilde bir tense sorusu olduğunu görüyoruz ama ikinci boşluklarına baktığımızda aslında daha çok modal yapılarının kullanıldığını görüyoruz. Would have gibi, might gibi, will gibi, should gibi modallar kullanılmış. Could have gibi modallar kullanılmış. Evet, belki burada C seçeneğindeki will belki bir tense yapısı olarak karşımıza çıkmış olabilir ama tense modal karışımı bir soru diyebiliriz buna. Şimdi birinci boşluğu bakımından çok da bir sıkıntı yaşamamış arkadaşlarımız. Zaten burada the moment diyor, yani an. Anı da böyle açıklamış da hangi andan bahsediyoruz? İlk yıldızların doğduğu, doğmak derken kastımız aslında ortaya çıktığı anlamında kullanılmış. E şimdi zaten ilk yıldızlar dediğimize göre evreni düşünelim. İlk defa ortaya bir yıldız çıkmış, yıldız doğmuş değil mi? Bunu ne zaman kullanırız zaten? Buradaki the first ifadesi bile bizim için ipucu olabilir. Biz bu tarz ifadelerde geçmişte olduğunu anlıyorsak ki burada early ifadesi, the first ifadesi bazen ipucu olabiliyor ki burada da the first ifadesi ipucuydu. Bu durumda yapmamız gereken şey şuydu. Simple past tense tercihinde bulunmamız gerekiyordu. Bunu zaten gördüğümüzde şöyle A seçeneğinde were born ifadesini işaretlememiz gerekiyordu. Şimdi tabii ki boşluklarda iki boşluklu bir şekilde bakın söylüyoruz. Bu şekilde söylüyoruz arkadaşlarımıza. Ama yine de şunu da söylemek istiyorum. Hani ilk boşluğuna baktığımızda bile aslında burada simple past yani geçmiş zamanı ilk yıldızların doğduğu anına gönderme yapan başka da bir herhangi bir seçeneğimiz yok. Ama şunu anlıyorum. İkinci boşluğuna baktığında arkadaşlarım şunu yaşadılar. Buraya would have verb üçün, e, neden geldiğini merak ediyorum. Hatta belki de, e, would have verb üç buraya gelmez diye düşünerek A seçeneğinden vazgeçmiş olan arkadaşlarımız bile olabilir. Belki soruyu boş bırakan arkadaşlarımız bile olabilir. Bu konuya bir açıklık getirelim istedik. Şimdi Sorumuzun doğru cevabı Adana. Evet ama neden? Hemen gelin bunun açıklamasını yapalım. Şimdi ikinci kısmına doğru geçtiğimizde bakın burada yeniden bir the moment ifadesi var. Bir an, yine bir andan bahsediyoruz. Ki bu an da aslında the age of light, yani ışık çağının başlangıcından. Işık çağı derken de böyle bir çağ mı var diyeceksiniz belki. Yani dünyanın aydınlanmaya başladığı bir dönem şeklinde düşünebilirsiniz. Zaten yıldızların doğmasıyla beraber de aydınlanmaya başlamıştır, değil mi? Şimdi bu anı anlatıyorum. Bu an öyle bir an ki benle beraber nitelemesi yapılmış. Evren bize recognizable olmuş. Yani tanınır, görülür, fark edilir hale gelmiş. Yani bu ışıklar, bu yıldızlar sayesinde biz sadece dünyayı değil, dünyanın ötesini de, dünyanın dışındaki başka gezegenleri de, başka yıldızları da görebilir hale gelmişiz bu ışıklar sayesinde. Yani şunu düşünmekte fayda var. Bu bahsettiğimiz ışık çağı esnasında, yani bu ilk yıldızların doğduğu esnada, anda insanlar acaba dünyada mıydı? İnsanlar dünyaya gelmiş miydi? İnsanlar yaratılmış mıydı? Dünyada insanlar var mıydı? İşte belki de bu yüzden burada sorumuzun doğru cevabı would have become olacaktı. Peki hocam biz would have verb üçü if'in tip üç yapısında kullanıyoruz. Eğer ki şöyle olsaydı böyle olurdu bağlamında. Burada nerede bu conditional ifadesi? Nerede bu şart ifadesi? Bazen bunu söylüyoruz hep sürekli biz. Ee, bazen implied conditional dediğimiz bir konu ortaya çıkabiliyor. Yani imalı bir şart cümlesi. Aslında bu cümlenin devamında şöyle bir ifade vardı. The universe, evren, would have become recognizable to us. Yani bize görünür, fark edilir hale gelir idi. Dikkat buraya. If we had been living during that period. Yani eğer ki biz o periyotta yaşıyor olsaydık. Peki hocam benim bunu bunu bu e, yapıyı, bu ilişkiyi burada görmem çok zor değil mi diyebilir arkadaşlarımız. Tabii ki çok zor. Zaten soruyu zorlaştıran da bu. Oradaki gizli bir if we had been living during that period ifadesi görülmesi gerçekten zor bir ifade. Bizim o zamanlarda yaşamadığımızı düşünecek olursak, ilk yıldızların ortaya çıktığı, evrenin oluşmaya başladığı anda insanların dünyada olmadığını düşünecek olursak, ha o zaman şöyle bir implied conditional verilmiş diyebiliriz. Eğer ki biz o dönemde yaşıyor olsaydık, if we had been living during that period, the universe would have become recognizable to us. Yani evren bize görülebilir, fark edilebilir bir hale gelirdi. Çünkü o ışık çağından dolayı, yıldızların doğmasından dolayı. Bu mantıkla sorumuzun doğru cevabı Adana'ydı. Soru çok zordu, bunu söylüyoruz. Tamam, ondan yana herhangi bir sıkıntı yok. Ama soru yanlış değildi. En azından bu konuda bir açıklama yapmış olalım. Hatta Ösym'nin bu, bu işi yaptığı ilk yıl veya ilk sınavda değil. Bakın, sekiz Eylül iki bin on dokuz tarihinde Y D S sınavında aynı Ösym yine herhangi bir without gibi ifade olmadan, herhangi bir if gibi bir ifade olmadan, e, herhangi bir orada conditional'ı ima eden herhangi bir yapı olmadan would have verb üçü doğru cevap olarak sordu. Bakın gelin şu cümleyi bir okuyalım. Diyor ki bir tsunami zarar verdi. Neye? Acil durum jeneratörlerine zarar verdi. Tamam, burada bir verb iki girişini görüyorsunuz değil mi? Buradaki that'in de galiba o acil durum jeneratörlerini nitelediğini anlıyorsun. Sonra da şunu yapmak içinden gelmiş olabilir. O acil durum jeneratörlerini niteleyeceğim şimdi. Tamam, e madem bir tsunami bunlara eski zamanda zarar vermiş, o zaman ne yapayım? Past ifadeleri tercih edeyim şeklinde baktığınızda seçeneklerde de aslında e, past olarak kullanılan bazı ifadelerimiz var. Could have verb üç mesela hani mış olabilir gibi geçmişe dair ihtimal veriyor değil mi? Must have verb üç mesela mış olmalı şeklinde geçmişe dair çıkarım veriyor. Bunlara öncelik vermiş olabilirsiniz ama durum şundan ibaret. Hani burada diyor ya bir tsunami acil durum jeneratörlerine zarar verdi, hasar verdi. Hangi acil durum jeneratörleri? Eğer ki o tsunami o acil durum jeneratörlerine hasar vermeseydi, zarar vermeseydi Japonya'daki Fukushima'daki nükleer reaktörleri soğuk tutabilecek kadar gücü sağlayacaktı. Soğuk tutmaya yetecek kadar olan o gücü, soğuk tutmak için gerekli olan o gücü sağlayacaktı. Ama eğer ki o tsunami o acil durum jeneratörlerine zarar vermeseydi. Yani aslında burada da bir gizli, imalı bir conditional, implied conditional dediğimiz durum söz konusu. Yani burada aslında siz görmüyorsunuz ama şu ifade var. Bu anlam çıkarılması gerekiyor buradan. Yani orada a tsunami damaged emergency generators that, orada virgülle şu an yazabilirim bu ifadeyi. Hani o ifadeye dikkat. If that tsunami had not damaged these generators, would have provided power to keep the nuclear reactors at Fukushima in Japan cool. Yani eğer ki o tsunami o ener-, e, emergency generator'lara, yani acil durum jeneratörlerine zarar vermeseydi eğer, o acil durum jeneratörleri nükleer reaktörleri soğuk tutacak o gücü sağlayacaktı. Ama zarar vermiş. Yani oradaki o implied conditional ifadesine dikkat etmemiz gerekiyor. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'da. Ha, bunu burada görmek çok zor değil mi hocam? Tekrar söyleyelim. Evet, bunu burada görmek çok zor. Zaten implied conditional'ları görmek gerçekten zordur. Ama şuraya da dikkat etmenizi istiyorum. Genelde bu tarz sorularda biraz önceki soruda olduğu, olduğu gibi hani ilk yıldızların doğması kısmından verb ikiye gidiyorum. Were born sorumuzun doğru cevabı. Eyvallah. Burada da kolay olan kısım ikinci boşluktu. Burada da depremimiz var, bir isim. Yanında da Tsunami'ye neden olan gibi bir adjective clause'un aktif kısaltması durumu söz konusu. Yani orijinalinde şöyle bir ifade. The earthquake which led to the tsunami. Oradaki which led to ifadesinde leading to, yani ismin yanına verb ing getirerek vermiş. Burada aslında tsunami'ye neden olan, tsunami'ye yol açan deprem gibi bir bağlantıyı verdiğimizde de sorumuzun doğru cevabı Ceyhan çıkıyor. Yani aslında iki boşluklu bir şekilde bakmak lazım. Biri bir boşluğunu yedirebiliyorsak, ikinci boşluğunu yediremiyorsak o seçenek yanlıştır demeyelim. Belki de orada göremediğimiz bir durum söz konusu olabilir. Aynen bu soruda olduğu gibi geri dönelim biz kendi sınavımıza. Bu soruda da burada görünmeyen, aslında yazmayan ama gerçekte var olan bir implied conditionals durumu var. Buradaki implied conditionals'ı son kez tekrar ediyorum arkadaşlar. Eğer ki biz o periyotta yaşıyor olsaydık evren bize görünür hale gelecekti. Ama biz o periyotta yaşamıyoruz. Unreal past dediğimiz bir durum. Biz o periyotta yaşamıyorduk, değil mi? Ama yaşıyor olsaydık iması cümlede ne kadar yazmasa da aslında anlam olarak içerisinde var. Son değinmek istediğim bir konu şu. Bazı kişiler bu e, metnin alındığı e, siteyi veya kitabı bulmuşlar. İşte orijinalinde burada without diye bir ifade vardı şeklinde söylüyor. Eğer ki o without'u silmeselerdi orada biz zaten burada would have verb olduğunu anlardık diyorlar. Ama tekrar tekrar söyleyelim. O without oraya yazmış olsaydı da Ösym hiçbir şekilde would have become'ın doğru cevabının would have become olduğunu, yani bu sorunun doğru cevabının Adana olduğunu bizlere ima eden, söyleyen, gösteren şey oradaki without kullanımı da değildi zaten. Tekrar söylüyorum. Burada gizli bir imalı ifade var. Eğer ki biz o dönemde yaşıyor olsaydık şeklinde ve bunu görmek zor, kabul ediyorum. Ama sonuç olarak göremedik diye de burada öyle bir anlam olmadığı anlamına gelmez. O yüzden tekrar tekrar söyleyelim. Bu soruda herhangi bir sıkıntı yoktur. Çok kaliteli, çok güzel ve aynı zamanda çok zor bir sorudur. Yıllardır ÖSYM'den aslında yapmasını istediğimiz bir şeydir bu. Zor sorular soralım. Evet, kabul ediyorum. Biraz şu an abartmış olabilir ama sorumuzun doğru cevabı A seçeneğiydi ve soruda herhangi bir sıkıntı yoktu arkadaşlar diyelim ve inşallah sınavlarınız güzel geçmiştir. Hepinize tekrar tekrar başarılar. Tercih döneminde de iyi tercihlerde bulunursunuz inşallah diyelim. Görüşmek üzere.